Arkadaşlar şöyle bir hava var. Güneşli, yağmurlu. Şu şekil. <laughs> Gerçekten hem yağmur yağıyor hem güneş var. Şu tarafta kış. Bu taraf bulut. Bu taraf <laughs> güneş. Yani şöyle de bir yumurtalarımı göstereyim. Bunlar da dükkan için aldık. Adam getirdi kapıda. Parasını aldı gitti. Bir de şöyle bir şey göstereceğim. Bilginiz varsa lütfen söyleyin. Ya balkonuma karınca geldi. İlk defa benim yani kaç yıldır Almanya'da ilk defa karınca <laughs> geliyor. Ben anlamadım. Tuz döktüm. Bir de esik döktüm. Hani gittiler sanki ama bilmiyorum, her an yine gelirler diye korkuyorum. Dolabın içine hani yiyecek eşya var diye buraya geliyorlar. Dolabın içine girmeye çalışıyorlar. Böyle dolabı şey gibi yaptım. <laughs> Girmesinler diye ama yani yine karıncadır bunlar, girer. Ama çektiler. Mesela bak şimdi şurada bir tane var. Gidiyor hatta. Şöyle. Yolcu gidiyor, yolcu. Ama dün çoktu. Bugün azaldılar bayağı bir. Yani bence tuz işe yaradı estikle. Öyle. Bir ekstra bir öneriniz varsa lütfen yorumlara yazarsanız karıncaların gitmesine yardımcı olan bir şeyler varsa, pratik bir şeyler, sevinirim yazarsanız. Öyle. Komşumuz evini boya yapıyor, badana yapıyor. Alo. <laughs> Öyle yağmur yağıyor. Hadi sonra görüşürüz.
Şik şak şok.
Biraz sen ne yapıyorsun? Ev yapıyorsun. Ha, o kapısı mı?
Bu kapı.
Ha, evet.
Bu da burada da Numa yazıyor.
Ha, Numa yazıyor. Çok güzel. Güzelmiş. Evi kime yapıyorsun? Oy kurban olurum. <laughs> Ne yapıyorsun? Ha? Villa yapıyorsun anne. Oy.
Burası da bahçe.
Bahçesi. Çok güzel.
Ha bak bu çıkıştan buraya geliyor.
Tamam. Çok güzelmiş.
Bilgisayarımı gördüklerim nerede? Ayşe! Kaç kere dedim ben şu kadına? Eşyalarını izinsiz alma diye. Neyse. Ne yapıyorum şimdi ben? Şu kutuyu alayım. Çiçeklerimi uzun zamandır sulamamıştım.
Eve gitmiyorum ki hiç. Değiştirmediyse telefonumu. Alo Şükufe. Nasılsın kız? Oy. Bulaşıkları bitirdim. Ay şekerim düştü. Biraz şeker yiyeyim ya.
<laughs>
Aman. Bunlar nasıl düştü be?
Vay. Çok güzel bir ev yaptı bana benim Bilal'im. Kapım da burada. Burada bahçem. Çok güzel bir villa oldu lan. Eline sağlık.
Bir şey değil.
Dankeschön benim oğluma. Annesi de bir villa yaptı ya. <laughs> Oynasın dursun öyle. Arkadaşlar burası Türk konağıymış. Hacı Paşa Konağı. Şurada yazıyor zaten. Şurada yazıyor Hacı Paşa Konağı. Şu şekil. Galiba Türk Konağı. Çok güzel de görünüyor. Şöyle ben size bir yaklaştırayım.
Hadi gel.
Orada yazıyor Hacı Paşa Konağı.
İşin geldi.
Vallahi böyle insan tuhaf oluyor Türk konağını görünce. <laughs>
Bip.
Bu konak. Hacı Paşa Konağı. <laughs> Evet. Acaba şimdi oturanlar Türk mü? Değişime gitti.
I, U, I, U, I.
Perdeler Türk perdelere benziyor.
Bak. Bile bak. Ya.
Hatta şu şeylerde de nazar boncuklar var.
O,
Yani Türk yeri olduğu belli.
U, I, E.
Onlar bizim kadar ilgi çekmiyor. Bak şurada şöyle Hacı Paşa Konağı yazıyor.
U, I.
Neyse. Şurada az ileride de cami var. Küçük çocuklar olmasa teravihlere vallahi gelirim. Ama <sighs> küçük çocuk olduğu için gelemem. Şurada Emre Yunus mu? Emre Yunus, evet. Evet.
Bizim yeni arabamız.
Emre Yunus burası. Ya. Vallahi arkadaşlar şimdi dolu yağıyor. Şöyle.
Almanya'nın dolusu meşhur. Şu anda dolular yağıyor. Bazen o kadar büyük yağıyor ki arabaları yamultuyor. İnşallah yetişiriz eve bir şey olmadan.
Bu kadar büyük dolular insanın kafasına
Tabii. Ya daha bu dolu küçük bir şey olmaz da. Bazen böyle ceviz büyüklüğünde yağıyor, taş büyüklüğünde. Onlar tehlikeli.
Bu şey dolulardan ve tekerlekleri patlayabilir mi?
Bilal bu sefer ne yaptı? Bilal bu sefer başka bir şey yapmış.
Doktor.
Doktor şey hastane mi yapacaksın?
Hastane. Hastane yaptık.
Yetmedi mi? Yetmedi mi? Küçük bir hastane yapaydın. Büyük bir arsa yapmışsın, bahçe yapmışsın sen. <laughs> Evet, bahçe gibi olmuş.
Evet, o doğru. Biraz bahçe gibi.
Kapısı var, duvarları var. Bahçe olmuş. Ama güzel olmuş, eline sağlık.
Annem şimdi yine yapacak.
He.
Doğru.
Arkadaşlar bugün kendime şey hazırladım vallahi. İftara kahvaltı. Kahvaltıyı çok özledim. Şöyle eşim de taze ekmek yaptı. Susamlı. Şöyle kendime sosis kavurdum. Yumurta yaptım. Yoğurt, peynir, domates, zeytin. Hep böyle. Vallahi bugün böyle yapacağım. Bugün orucumuzun 14. günü. Allah'ım kabul etsin. İnşallah çocuklar zaten yediler. Ben kaldım. Ben de şimdi yiyeceğim. Afiyetle. Hadi. Allah hepimizin oruçlarını kabul etsin. İftarımızı yaptık. Şimdi de mutfağı toparlayacağım. Bulaşıkları falan hepsini bir makineye atacağım. Öyle. Bugün yemek yapmadım. Bugün böyle kahvaltılık falan hazırladım kendime. Canım kahvaltı istedi. Kahvaltıyı özledim. O yüzden böyle Ramazan pidesi gibi ekmek yaptı bana. Böyle üstü susamlı falan. Çok güzel oldu. Sağ olsun, eline sağlık. Yedim. Afiyetle <laughs> gerçekten bir ekmek yedim yani. Çocuklar evde gerçekten daha çok koşuşturuyoruz. Ve öyle de daha çok acıkıyor insan. Öyle. Buraları toparlayıp ondan beraber kahvemizi yapıp içelim. Daha eşimin gelmesine var. Eşime de dünden kalan pilav var. Biraz pancar haşladım. Onu da sarımsaklı yoğurtlu yaparım. O da öyle yer. Önce makinemde bulaşık vardı. Tam dolu değildi, o yüzden çalıştırmadım. Dedim bunlar da şu olsun, ondan sonra çalıştırayım.
Ay eşime yeter mi diye bakıyorum, yeter.
Güzel olmuş. Allah oruçlarınızı, tuttuğunuz oruçlarınızı kabul etsin inşallah. Benimkinde beraber. Gitgide artık zorlanmıyorum. Gitgide artık vücut alıştı. Öyle. Şunu şuraya zaten yaraladık. Bugün 14'üydü. Yarın 15'i. Yaraladık orucumuzu çok şükür. Zaman su gibi geçiyor arkadaşlar. Gerçekten iyi, hızlı geçiyor. Öyle bu hafta full çocuklar evde. Osterferien var yani burada yumurta bayramı festival. O yüzden bir hafta çocuklar hemen 10 gün evdeler. O yüzden kafayı yememek elde değil. <laughs> Erken uyanıyorlar. Geç yatıyorlar. Dövüşüyorlar. Yani var da var. Bu hafta bir düğünümüz var inşallah. Eşimin kuzeni evleniyor. Ona hazırlanıyoruz yavaş yavaş. Onun heyecanı bizi sardı. Cuma günü burada Feiertag, yani burada her tarafın kapalı olduğu bir gün. Bu hafta önümüzdeki cuma yani. O gün olacak inşallah. Onun için çocuklara biraz alışveriş yapmam lazım. Yarın büyük ihtimal o alışverişi yaparım. Kendime de bir elbise aldım. Belki de artık öyle çok abartılı bir şey değil zaten. Yani ama gerçekten kuaför bulmak zor. Çok, çünkü Feiertag'a geldi. O yüzden kuaförler hep kapalı. Bildiğim böyle eve gelip yapan da yani bildiğim biri yok. O yüzden artık kendim bir şeyler yapıp gideceğim vallahi. Öyle. Kahvemi içeyim. Bizden bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir de videomu yani kamera çekimimi söyleyenler var. Çok yakın çekiyorsun, çok titretiyorsun çekerken diye. Gerçekten sağ olun söylüyorsunuz ama yapıyorum, deniyorum, bir türlü olmuyor. Bilmiyorum. Titremediğimi sanıyorum, titriyor diyorsunuz. Ya da uzak çekiyorum, çok uzaksın diyoruz. Yakın çekiyorum, çok yakınsın diyorsunuz. Allah artık bildiğim gibi çekeceğim. Öyle. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olur. Kendinize iyi bakın. Lütfen sonuna kadar izlemeyi, abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.